Evet gençler, kaldığımız yerden tabii ki de yine devam edeceğiz, ediyoruz. En son şu an iki S atmıştık, şimdi bir üç S atalım. Hemen şöyle aratalım maçımızı. Bugün sade bir arabayla gireyim böyle. Bazı arkadaşlar dikkatimi çekti. Bu, e, Epic'ten girişte iki faktörlü korumada sıkıntı yaşıyorlarmış. Uyarı veriyormuş. Bunun sebebi arkadaşlar iki faktörlü korumada, e, S M S e-posta doğrulamalarından birini açmanız lazım Epic'e giriş için. Yani bir doğrulama açmanız gerekiyor. O yüzden bu tür bir hata alıyorsunuz. Hata alanlar varsa bilgileri olsun kardeşlerimin. Ben de şöyle bir küçükten küçükten hafiften ısınayım. Sizler de umarım iyisinizdir. Söylemediğim ekstra bir şey var mı bilmiyorum ama, e, cumartesi günü saat ikide Fenek çekilişimiz var. Twitch'te saat ikide orada olmanız gerekiyor. Bir de ekstra Discord kanalımızda bir Fenek çekilişi var. Çekiliş odasında. Oraya girip katılabiliyorsunuz. Herhangi bir, e, katılım şartı yok. PlayStation ve Xbox hariç, yani sadece Steam ve Epic'ten oynayan kardeşlerim, takası açık olanlar katılıp şanslarını deneyebilirler. İki tane aktif Fenek çekilişimiz var. Yüksek ihtimal her hafta sonu böyle bir Fenek çekilişi yapmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Sizlerin destekleriyle, sizlerin yardımlarıyla. Yani bu videoyu izlediğinizde bile destek oluyorsunuz bize. Ee, ufak bir şeyler kazanıyor bile olsak size tekrardan bunu çekiliş olarak her türlü, e, geri yapmaya elimden geldiğince fazlasıyla özen gösteriyorum. Ve gelelim şu lanet üç S serimize. Bakalım, umarım güzel işler yapabiliriz. Güzel pastı. Aa, double'ım kaçtı orada. Vur oğlum. Boş kale. Biraz daha düzgün olsaydım orada tık dokunup ikinci double atacaktık. Şimdi buna dikkat etmem lazım. Şöyle bir sert vursak kesecek. Arkadaki adamımıza kaldı iş. Gelmedi. Normalde bu tür toplarda arkamızdan birinin lak diye gelmesi lazım. Güzel üstüne vurdu. Pas atar mı bilmiyorum ama zor. Sonradan fark ettim. Vallahi şahsen arkada adamımız olmasaydı yemiştik. Çünkü ben diğer adam vurur dedim. O da arkadakine bıraktı çok güzel şekilde. Pingimiz kaç bizim? Ha, seksenmiş. Yüzlü pingi görünce acaba dedim o ben miyim? Olur. Sıkıntı yok. O şimdi bir tür gitti. Beyni yandı orada. Bu da tehlikeli çünkü bizim adam orada gördüğünüz üzere, e, tuhaf bir hareket yaptı. Yani o hareket, o top benden gitti arkadaşım. <laughs> Dikkat edin hareketiydi o.
Oo, biraz sıkıntılı. Kendi adamın direkt arkasına geçiyorum. O topa vurmaya çalışmıyorum, dikkat edin. Çünkü arkamda adam olduğunu biliyorum. Şunu blok gibi koymak zorundayız. Şöyle bir tur daha zıplasın bu top. Arkadan gelenimiz var. Saldık. Şöyle bir daha bir denedim ama olmadı. Oo. Var mı arkada adam? Helal lan. Tam vaktinde bizim arkada bir adam oluyor. Güzel oldu bu. Defans olayına güzel rotasyon yapıyorlar. Ama karşı takım da iyi bastırıyor, ne yalan söyleyeyim. Güzel oynuyorlar yani. Ve ben de daha çok böyle ısınık ve güzel oynamıyorum diye bilmiyorum. Şimdi orada bir hata gelirse diyecektim ama gene vurdular. Saldık arkadaşımıza. Blok yiyebilir. Dikkat etmem lazım. Sistem bir şey göremedim ama heh, bir tane daha dokunayım. O vuramasın diye. Çocuk gelmemiş bile. Helal olsun çocuklara ya. Ben gelir diye bekliyorum. Çocuklar gelmiyorlar. O da ilginç. Şöyle yere sektirip atacağım bunu ki biraz zor olsun diye. Helal. Orada düz vursaydım direkt keseceklerdi. Bilerek yere vurarak attım. Şuradaki sekerse belki tutamaz dedim ama şu arkadaşlardan biri güzel bir oyun çıkarıyor karşıda. Sağlam kurtarışlar atıyor. Ama bizim takımda şu an gerçekten rotasyonda ve defansta iyi oynuyorlar. Şu ana kadar da bir hata görmedim. Hatasız oynuyorlar yani. Adama mı çarptım ben orada ya? Bir şey oldu orada. Kurtarışı verdi ama ne olduğunu anlamadım. Bilmiyorum. Bir şeylerden kurtarış alıyoruz ama dur bakalım. Arkadan gelen olursa gol olma ihtimali yüksekti ama arkadaşlar güzel kestiler. Şu rotasyonlara üç S'te kesinlikle çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bir adamınız eğer ki arkadan çıkıyorsa direkt arka rotasyona onun yerine girmeniz lazım. Yetişebilir miyim diye atladım orada ama yetişemedik.
Evet, şu Alingi biraz şey ya. Biraz sma-, smartlı bir oyuncu gibi böyle. Hani ligin üzerinde bir arkadaş. Belli zaten. Birazcık kaliteli bir oyun çıkartıyor. Çok arkada bekliyor. Ve sadece ileri doğru vurup hata bekliyor yani, öyle söyleyeyim. Zaten karşıyı dört kurtarışla en iyi duruma getiren o arkadaş var. Ee, güzel. Not bad. Diyebilir miyiz? Ee, güzel kesti yine. Şu boost'u benim almam lazımdı ama alamadık. Sıfırız, yandık. Çok güzel. Şu küçükleri almam lazım en kötü. Çok iyi. Ya onu yapma işte, o pozisyonda var ya, o kadar kötü oldu ki. <laughs> Adamın hem kaldırdığı hem de vurduğu yer iyiydi. Şurada da diğer adamla birlikte atladılar ya. Vuracak mı vurmayacak mı direkt blok olarak atlamak zorunda kaldım. Bir de boostum da azdı. Yani son saniyede gelen atak gerçekten büyük şanssızlık. Hiç düşmez mi? Düştü. Gerçekten var ya, şanssızlık yani bu maç ya. Tek bir pozisyonla böyle maçın gitmesi ve bizim iki adamın ileride olup benim boostumun az olup ve adamların o kadar güzel pozisyonda kalması harbiden sağlam talihsizlik yani ciddi anlamda. Da yapacak bir şey yok ya. Bu, bu sezon üç S'te gerçekten bilmiyorum. Bana hani gelen takımlar, gelen pozisyonlar, çıkan oyunlar gerçekten hiç istediğim oyunlar değil. O yüzden böyle ilginç maç sonuçları geliyor. Şimdi diyeceksiniz abi senin hatan, ha, o pozisyonda yapılabilecek gerçekten fazla bir şey yok. Çünkü boostum yok. Ve adamların biri topa vurup arkadan devam ediyor. Öteki de çıkıyor aynı anda. Hani onu kesmek için yapılabilecek çok fazla bir şey kalmıyor orada. Yani adamlara sadece güzel bir pozisyon çıktı yani orada. Bakalım bu maçta bir neler olacak bakalım göreceğiz. Ama karşıda böyle ligin üzerinde de bir arkadaş vardı. O oyunundan da çok belliydi. Zaten yaptığı kurtarışlarla da bayağı kendini çok belli etti o. Çok fazla ileride oynamadı, defansif oynadı yani. Fazla ileri çıkmaya gerek yok gözüyle baktı herhalde. Bu ne? Herkes katılmadı mı ya? Ha, bizde bir kişi eksikmiş. Ben dedim ne oluyor oğlum, niye başlamıyor maç?
Bu arada yayınlarımızda her gün öğlen on ikide yayındayız arkadaşlar. Orada canlı sohbet şeklinde güzel sohbetler yapıyoruz. Hem de oyun atıyoruz. Cuma günü akşamları izleyici oyunları yapmaya çalışıyoruz. Discord'umuzda takas bölümlerimiz, sohbet bölümlerimiz, takım arkadaşları arıyorum bölümlerimiz hepsi mevcut. Bayağı kalabalık da olmaya başladık. Yavaş yavaş da çoğalıyoruz böyle günden güne. Hepinizi de oraya bekliyoruz arkadaşlar. Şu an üç, üç Türk olabiliriz. Karşıda da bir Türk olabilir. Ya şöyle altı saniyede ilk golü yemese miydik acaba ya? Evet, üç S'teki şansımız. Şöyle yapmasam vuracaktı o topa. Şu an open net'ti kale ama boostumuz yok. O ayrı bir konuydu. Ona çıkmayacağım. Pas güzel ama adamlar için çok yakın. O, o riske giremezdim bu top için. O ne? Nereden çıktı o çocuk? Ay, adam vuracak zannettim. Blok atlayacaktım resmen ona. Tamam, bizim arkadaki vuracak ona. Biz kendimizi sis olarak kullandık orada. Bunlar nasıl pozisyonlar böyle? <laughs> Aa, duvara yapıştı. Şöyle bir vurayım ben o topu keseyim. Ya şu bir tanesi harbiden ağzına tüküreceğim birazdan onun. Çok az kaldı. Sadece şey oynuyor. Bump'la oynuyor bir tanesi. Hatta iki tanesi diyebilirim resmen. Şuradan ben bir boost alayım da. Şu oyunda beraberliği bir bulayım.
Şimdi, şimdi kaçın işte benden. <laughs> Şimdi kaçın benden. Şimdi biraz pislik oynayacağım ya. Bir tanesi resmen oyunu salıp bump'a oynamaya çalışıyor böyle. Şu kickoff'u çok kötü yaptı ya. Ben alayım oğlum onu ya. Şöyle bir arkadaşın ifadesini küçükten bir aldık. Ya arkadaşım de... <laughs> Ya gel de çıldırma ya. Nasıl önüme denk geliyor bu adam benim? Tam şurada topa kıracağım, adam sola kırıyor. Allah çok şükür. Ya kaç şuradan gözünü seveyim ya. Mal mal rotasyon kırması yapıyorsun yemin ederim. Yaptığı rotasyon kırması çok yanlış bu arada gerçekten. Be- beni çıldırtmalık yani. Nasıl değmezsin sen ya? Şu adam yemin ediyorum benim imtihanım yani. Güzel denedi. Bir orta deneyeceğim. Bakayım iş yapabilecekler mi? Güzel. Beni imtihan etti etti en sonunda bir işe yaradı yani. Ya adamın çok suçu yok aslında ama bu kadar da denk gelinmez yani. Hani böyle bir şey olamaz yani ya, anlatamam. Çıldırmalık yani tam.
Bana doğru, ah bana doğru atsa orada. Ben tamamlayacaktım, arkaya gitti top ya. Tam böyle vurdum ki bana doğru gelsin devam edeyim diye diğer tarafa gitti. Pings nasıl olduysa. <laughs> Ha, dua etsin gene pozisyonlar çıkartıyoruz ya. Double çıktılar, o yüzden dikkat etmem gerekiyor. En ufak bir hatamda gol yeriz yani, öyle söyleyeyim. Ya bunu salmam gerekiyor. Çok duvara çarpma, tavana çarpsaydı yani olabilirdi. Bak bu maçta mesela Pinks, Pinks'i oynatan tamamen takım oyunumuz oluyor. Bak adam arkada bomboş kaldı. üç pozisyonda neredeyse. Ama şimdi çocuğa kötü diyemeyiz. Sadece geri dönüşleri ve rotasyonu kötü. <laughs> Ama açık söyleyeyim, bizim adam ve şey olmasa, ben olmasam gerçekten o adam böyle hani adamı dinden imandan çıkartır. Bu arada arkadaşlar Regaib Kandiliniz mübarek olsun. <laughs> Onu da ekleyelim. Bugün Regaib Kandili. Yedik mi bunu? Hadi bunu yemiş olalım. Bütün kardeşlerimizin, Müslüman kardeşlerimizin de Regaib Kandilini buradan kutlayalım hep birlikte. Git lan. Bir de vuracak orada utanmasa. Evet, G G diyelim. Yapacak bir şey yok. Güzel, böyle ilginç bir oyundu ama Allah'tan sonradan iyi pozisyonlar çıkartabildik. Diamond iki Division dörtteyiz. Allah bana sabır versin şu üç S serisinde. <laughs> Başka bir şey demiyorum. Evet, izlediğiniz, takip ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni gelen kardeşlerimiz de oluyor her gün içimize, aramıza. Şunları da bir alalım. Aa, ne güzelmiş. Sonraki oyunlarımızda görüşmek üzere diyelim dostlar. Hoşça kalın.